Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Electrolux markasına ait çamaşır makinesi fiyatları ve modellerine birlikte bakacağız. N11.com üzerinden çamaşır makinelerimize bakalım. Burada çamaşır makinelerimizin görselini, alt tarafta ürün kodlarını görmüş olduğunuz gibi fiyatını da ekranda görüyorsunuz. İlk çamaşır makinemiz 1400 devir 10 kilogram, fiyatı 2979 lira. Diğer çamaşır makinemiz 1600 devir 10 kilogram artı 6 kilogram kurutma çamaşır makinesi olarak da kullanılabiliyor. Fiyatı 5250 TL. Çeşit çeşit çamaşır makinemiz yer alıyor. Electrolux markasına ait. İstediğiniz çamaşır makinesi tercih edip kullanabilirsiniz. Çamaşır makinesi tercih ederken tabii ki de performansı, özellikleri ve fiyatı değerlendireceğimiz unsurlardan başta gelenler olacak. Bakın çamaşır makinelerimiz. Siz de isterseniz videomuzun açıklama bölümündeki linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilir. Electrolux çamaşır makinesi fiyatları ve modellerini yerinde inceleyebilir. Dilerseniz satın alma işlemleri için de kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun.